Evet, herkese günaydın. Bir pazartesi gününden herkese merhabalar. Yine rutin pazartesimiz, yine Burdur'a doğru uzun yola çıktık. Her ne kadar gün geçse, her ne kadar bahar gelse, yaz gelse de desem, gittikçe sanki daha çok üşüyorum. Daha döşeme altından çıkmadan bacaklarım üşümeye başladı. Güneş şu an çok etkili değil. İlerleyen saatlerde bakalım nasıl olacak. Evet, hava sabah daha tam uyanamamışken yataktan kalkmak o kadar zor ki. Hele bir de hava soğuksa gerçekten çok büyük emek verdik. Umarım bir işe yarar. Bir şehirde çalışıp başka bir şehirden de yüksek lisans yapmak gerçekten çok zor bir şey. Verdiğin emek eylem açısından. Her gün git gel. Kafada strateji kur. Oradan izin iste, buradan izin iste, oraya ayarla, buraya ayarla falan. Garipsiyorum ya. Normalde bu kadar şey yaşamış biri olarak, bu kadar emeklerinin karşılığını almamış biri olarak hala bu kadar emek veriyor olmam bence şaşırtıcı. Yani değmiyor arkadaşlar yani. Gerçekten değmiyor yani. Bu hayatta verdiğiniz emekler karşılığını bulmuyor. Biraz da coğrafyadan kaynaklanan bir durum bu. İbn Haldun coğrafya kaderdir demiş. Biz de maalesef bunun etkilerini yaşıyoruz. Yani insanın içinden gelmiyor artık yani. Yani biz niye bir şeye ulaşmak için gereğinden fazla emek veriyoruz? Bu hayatta gerçekten verilen emekler herhangi bir şey için çoğu insan için karşılığını bulmuyor. Bir şeyi hak edip o şeye sahip olabilmek için verilmesi gereken emeğin 5 katını veriyoruz. Ya bu da artık toplum tarafından kabullenilmiş. Abi o zaman bu kadar çalışacaksın ya da işte bu kadar şey yapacaksın ki alacağım falan. Ya abi bu kadar da çok orman kanunların kölesi olmayın ya. Biraz sistemi sorgulayın ya. Biraz eleştirel düşünün ya. Allah yani anlamıyorum yani gerçekten herkeste aynı olan bir şey var. Aynı derken sonuçta verilmiş olan bir şey var. Herkese de verilmiş o beyin. Kullanın abi bunu ya. Vallahi kullanın ya. Sabah sabah da felsefe yaptık. Yani inanamıyorum. Kendime de inanamıyorum. Bana felsefe yaptıran bu sisteme de inanamıyorum. Yani cidden ben sabahın 7.30'unda motorun üstünde Burdur'a doğru dağların arasında giderken niye felsefe yapayım? Gerçekten iyice kafayı yedik. Güneş de ısıtmıyor. Hadi bakalım. Shadow'u satmak istemiyorum ya. Bunun gibi bir motor alabileceğimi de sanmıyorum. 50.000 bakımdan çıkardım. Yağ gibi olmuş motor, tertemiz. Debriyaj balatasını da değiştirdim. Gerçekten üzülüyorum ya.
Bunu hiç satmak istemiyorum. Borcumu bitirip çekip gidesim var bununla buralardan. Yani o kadar konuştuk konuştuk sonunda gerçek olacakmış gibi çekip gitmek. Çünkü ev sahibimiz evi satacakmış. Ev satılsa artık yani burada bir canlının yaşama kabiliyeti biter yani. Sona erer. Çünkü artık yani aldığım maaşın hemen hemen tamamını da bir kiraya vermek demek senin ölümün demek. Antalya'da maalesef bu durum böyle. İnsanlar mecbur zorunlu göç yaşıyor. Buranın yerlileri, burada yıllarca oturan insanlar artık göç gitmek zorunda kalıyor. Öğrenciler dondurup gitmek zorunda kalıyorlar. Çalışsalar da yeter. Memurlar öğrenci gibi yaşamaya başladı. Öğretmenler öğrenciler gibi yaşamaya başladı. Ondan sonra ev sahipleri için durum gayet normal. Anlamadım yani. Çok saçma bir durum var. Olağanüstü bir durum var bence şu an Antalya'da ve tatil bölgelerinde. İnsanlar barınamıyorlar. Bunun da böyle bir siyaseten mecliste orada burada böyle herhangi bir muhalif partinin bile konuştuğunu görmedim. O kadar Antalya milletvekili var. Antalya'da insan var. Demek her insanların işine geliyor belki de ya. Gerçekten hani insanlara güvenilmiyor. Yani aslında gerçekten hani mantıklı olanı söylüyorum. Yani atıyorum 10 bin liraya maaş alıyor ya da işte 13 bin lira 14 bin lira maaş alıyor. Gidip 10 bin lira kira vermenin hiçbir mantığı yok. Ben hani ucuz yerden bahsediyorum Antalya'da. Çok berbat, çok kötü yerlere 8-9 bin lira kira vermek hem koyuyor sana hem böyle bir yerde mecbur kendini ev arkadaşı tutmak zorunda kalmak ayrı koyuyor. Yaşını ilerlemiş, almış başını gitmiş. Yalnız bile kalamıyor ya. Eğer evim satılırsa, ev sahibim evi satarsa gitmeyi düşünüyorum. Bir şekilde istifa edip gidebilirim. Başka iş bakabilirim. Ya da bakmaya da bilirim ama biraz borcum var. O borcumun bitmesi lazım. Yani ucu ucuna geldik. Son noktadayız. Haydi bakalım. Haydi bakalım arkadaşlar. Yani nerede bir yerde çiçek açmaya çalışsak, yaşamaya çalışsak orada kökümüzü kurutuyorlar. Tıpkı Cengo Motovlog'u kapattıkları gibi V Motovlog da tek uğrayabilir bu durumda. Buna müsaade etmeyeceğim. Yani tamam anladık, orman kanunları, güçlü olmak zorundasın. Savaşacaksak savaşalım. Ama yani düşünsenize bu yaşadığımız şeyler sabahın 7.30'unda motorun üstünde dilime vurmuş yani. Normalde sabah hayatta konuşasım gelmez. Konuşmaya başladım, isyan ettim arkadaşlar artık yani şu ay çok keşke böyle bu videoda böyle bir yayılsa da artık Antalya'da ev kiralarına bir müdahalede bulunsalar. İstifa edeceğim, yemin ediyorum işten istifa edip gideceğim yani. Yok arkadaş yok. Antalya gerçekten sevdiğim güzel de bir şehir ama Türkler yaşayamıyor burada. Yerliler yaşayamıyor ya da saçma sapan zengin olduktan sonra fark etmiyor ya. Senin memleketin oluyor burası, benim olmuyor yani. Ben Konyaaltı sahilinde gezerken orada gördüğüm yüksek özgüvenli insanlar sanki böyle 20 yıldır orası onlara aitmiş gibi gezen insanlar hep yabancı. Bir de bizim böyle şeylere bakıyorum. Varsa tabii o da bulabilirsen. Genelde ya işte oradaki kafelerde, mekanlarda çalışan işçiler oluyor, garsonlar falan oluyor. Onlar da özgüvensiz yani, misafir gibi duruyor. Ya abi ekonomi bu kadar mı insanın belini büker ya? İşlerine gelince ya işte biz burayı savaşarak kazandık, bu toprakları bizim edebiyatı yapan insanların bizi soktuğu duruma bakın yani. Yani milletçe yaşadığımız tamamen zulümdür, başka bir şey değil yani. Yabancı gibiyiz ya vallahi, şurada yabancıların arasında yabancı gibiyiz yani, böyle dilenci gibiyiz.
Sadece Rus'u falan da değil yani. Ukraynalısı falan da değil. Avrupalısı. Bütün Orta Doğu Antalya'da. Zengin olan bütün Orta Doğu Antalya'da. Anlamadım hiçbir şey. Ya artık böyle Rusların açtığı mekanlar var ya. Eğlence mekanı, yiyecek mekanı, içecek mekanı. Motosiklet dükkanı var ya Rusların açtığı. Lan yemin ediyorum savaşta el değiştirse bir şehir bu kadar değişmez yani. Kısa sürede bu kadar değişmez yani. Hiçbir şey anlamadık ya. Yemin ediyorum hiçbir şey anlamadık. Eskiden hani tamam yabancılar dolandırılırdı işte, taksiciler, maksiciler falan. Şimdi piyasa yabancı piyasasına döndü. Milletin parası yetmiyor. Enflasyon ortada. Dolar kuru ortada. Emlak ofisi desen Rusların eline geçmiş artık. Emlak ofisleri. Türkçe'de yazıyorlar ama o da Türklerin zenginlerine ithafen. Rusça yazıyor ya evler. Sarı siteye giriyorsun. Rusça ilanlar var ya evler. Kimsenin dikkatini çekmiyor abi. Vallahi kimsenin dikkatini çekmiyor ya. Gerçi milletçe de hak ediyoruz. Bu da ayrı bir durum. Biz böyle bu absürt olağanüstü kira arttırımıdır vesairedir bilmem nedir. Şu kiracılar olarak bir toplanak dedik. Toplanak dediğimde işte kendi yakın çevreme söylüyorum. İşte bir etkinlik grubu oluşturalım dedik işte Telegram'dır, Twitter'dır falan filan. Ortaklaşalım. Belli gün ve saatte bir Twitter'da bir hashtag açalım, bir etkinlik yapalım. Yok abi. Bizim insanımız böyle açlıktan nefesi kokan, ondan sonra kirayı ödeyemeyecek durumda olan, ev sahibi tarafından sıkıştırılan kiracımız buna yanaşmıyor ya. Emek vermiyor yani. Lan oğlum tamam bak şeyi anlarım. Bir şeye ulaşabilmek için gereğinden fazla emek vermeye ben de karşıyım. Fakat yani artık kaybedecek hiçbir şey yok. Çırpınıyorsun. Son demlerin yani. De yapılacak da çok büyük bir eylem yok yani. Bir yeri takip edeceksin. Sana verilen metni gireceksin. Tweet atacaksın. Bu kadar basit. Zavallı olmuş. Ak zavallı olmuş. Çekip gidip aç kalsan bile bundan daha onurlu bir yaşam sürersin. İş hayatı da iğrenç bir şey bu arada yani. Beş para etmez insanların nasıl saygı duymak zorunda kalmak mesela. Lanet olsun. Beş para etmez bir insan yani. Saygı duyunca o kişiliğine saygı duyduğunu falan sanıyor. Makamına, mevkisine duyduğun saygıyı kişilik olarak görüyor. Böyle insanların yüzünden işten de soğuyorsun yani. Gitmek bile istemiyorsun. Mideni bulandıran birçok şey var yani. Kendini beğenmiş vasatlardan nasihat dinlemekten de bıktık. Yani bazen iyi ki motor sürmek var diyorum. Bazen iyi ki şu motovlog var diyorum. Bunlar da olmasa nerede konuşacağız? Kime konuşacağız? Nereye geldik ya? Virajları bitirdik konuşuyor konuşuyor. Biraz müzik dinleyip de açılalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.